Hafta biz bunu tamamladık. Önümüzdeki hafta bunu kamuoyuyla paylaştığımızda işçi arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin ve onların temsilcilerinin sözlerinden de anlaşacak, anlayacaksınız. Hakikaten çok güzel bir sözleşme yapıldı. Mevcut imkanlar sonuna kadar ama sonuna kadar zorlanarak geçmiş dönem kayıpları, ki kayıpların özellikle taban ücretlerle ilgili olanları var, sosyal haklarla olanlar var. Bunun bittiğini ben kamuoyuna bu mecliste söylemeyi uygun gördüm. Büyük ihtimalle önümüzde bununla ilgili bir tören de yapılacak. Ben yarın buradan Erhan Elmastaş arkadaşımız, Edincik Belediye Başkanı, Ocaklar Belediye Başkanı ile tarihi bir törende imza atmak için Güney Marmara Belediyeler Birliği'nin başkanı olarak arkadaşlarımla Ankara'ya gidiyorum. Gidiş nedenimiz yılların sıkıntısı problemi olan, bu problemin sadece Bandırma'nın çöp katı atık sorunuyla sınırlı olmadığı, bölgenin sorunu olduğunu bilen, gören bir yönetim olarak kurduğumuz birlik ki bu birliğin her aşamasında Bandırma Belediyesi olarak sizler varsınız, bizler varız. Maddi anlamda çok ciddi katkıyı sunan bu katı atık tesislerinin kurulabileceği alanın tahsisini gerçekleştiren, kısmen belediye arazisine buna katarak projenin önünü açan ve bürokratik engelleri de aşmak suretiyle iyi bir noktaya taşıyan bir yönetim olmanın biz onurunu, gururunu yaşıyoruz. Yarın işte pardon yarın gidiyoruz da Perşembe günü saat erken olacağı için toplantı yarın yola çıkmamız gerekiyor. A B fonlarıyla desteklenen bir proje bu. Onun dış kaynaklı temsilcileri Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Erdoğan Bayraktar'ın da katılımıyla bir imza töreni yapılacak. O nedenle ben sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle burada bulunamıyorum ama Belediye Başkan Vekilimizle iki değerli başkan yardımcımız ve ekip o programları geniş, zengin bir programı uygulayacaklar. Bu müjdeyi de sizlere vermek istedim.